Merhaba, ben Sinem Doğan. ESAN'da bir yıldır cevher hazırlama uzman mühendisi olarak çalışmaktayım. Sizlerden gelen sorularla ESAN'da en çok merak edilen pozisyon olan cevher hazırlama mühendisinin ne iş yaptığı ile ilgili kısa bilgiler vereceğim. Cevher hazırlama mühendisi olarak bizler madenlerden gelen cevherin işletilmesi, değerli minerallerin ayrıştırılması süreçlerini yönetiyoruz ve optimize ediyoruz. Bunu yaparken cevherin fiziksel ve kimyasal özelliklerini analiz ederek uygun işletim yöntemini belirliyoruz. Uygun zenginleştirme yöntemini seçip uyguluyoruz. Buna ek olarak verimliliği arttırma ya da maliyeti düşürme gibi optimizasyon çalışmalarını ilgili birimlerle birlikte yapıyoruz. Ve yürütülen projelerde teknik olarak destek sağlıyoruz. Cevher hazırlama mühendisi olabilmek için cevher hazırlama mühendisi ya da maden mühendisi bölümlerinden mezun olmak gerekir. Cevher hazırlama alanında kariyer hedefleyen gençlere öncelikli olarak tavsiyem güçlü bir teknik temel oluşturmalarıdır. Bu güçlü teknik temel, saha deneyimi, analitik düşünme ve problem çözme yeteneği, sürekli öğrenme ve kendini geliştirme isteğiyle desteklenirse oldukça başarılı olacaklarına inanıyorum. En çok merak edilen pozisyon olan cevher hazırlama mühendisi olarak deneyimlerimi paylaşmak benim için oldukça keyifliydi. İlginiz için teşekkür ederim.